2,5 milyondan fazla insanın girdiği bir sınavdan bahsediyoruz öncelikle. Tabii ki çok çalışmak ve planlı çalışmak bu süreçte gerçekten çok önemliydi.
YKS sınavına 2 gün kaldı. Öğrenciler sınav kaygısını yenmek için ne yapmalı? TED Samsun Koleji Psikolojik Danışma ve Rehberlik Öğretmeni Nergis Yazıcı, hafta sonu gerçekleşecek olan YKS sınavı öncesi öğrencilere sınav kaygısını yenmeleri için neler yapmaları gerektiği konusunda bilgiler verdi.
Sınav kaygısı ve strateji dediğimizde de ilk aklımıza deneyimlemek geliyor tabii ki. O yüzden de biz deneme sınavlarımıza çok önemseyerek 70'ten fazla deneme sınavı gerçekleştirdik bu sene. Öğrencilerimizin kaygılarını yenmeleri ve kendi sınav stratejilerini bireysel farklılıklarına göre oluşturmaları adına gerçekten uygulamalı bir süreç geçirdik. Bunun dışında bir YKS simülasyonu gerçekleştirdik. 19 Mayıs Üniversitesi ile işbirliği içerisinde gerçekleştirdiğimiz bir simülasyondu bu. Gerçek amfilerde çok gerçeğe yakın giriş belgeleri hazırladık öğrencilerimize ve bu şekilde bir süreç geçirdiler ve bu da yine sınav kaygılarını yenmeleri, zaman stratejilerini geliştirebilmeleri adına çok önemli oldu bizim için. Koçluk sistemimiz vardı bizim bu sene yürüttüğümüz. Her 10 öğrencimize bir öğretmen tayin ettik bu anlamda ve bu sistemimizi de bu şekilde uyguladık. Psikolojik danışmanlar olarak burada mutlaka pandemi sürecinden dolayı online de olsa, yüz yüze de olsa hem velilerimizle hem öğrencilerimizle çeşitli görüşmeler gerçekleştirdik.
Nergis Yazıcı, TED Samsun Koleji'nde öğrencilerle uygulamalı olarak gerçekleştirdikleri kaygı yenme metotlarından söz etti.
%50'nin üstünde sınav kaygısı içeren öğrencilerimizden en fazla 12 kişinin bulunduğu gruplar belirledik ve 5 hafta sürecince onlara işte çeşitli nefes egzersizleri uyguladığımız, çeşitli etkinlikler yer aldırttığımız ve işte bu sınav stratejileri adına neler yapmaları gerektiğini anlattığımız bir süreç gerçekleştirdik. Sınav esnasında öncelikle bizim için önemli şeylerden bir tanesi zaman yönetimi kesinlikle. Şuna güvenmelerini istiyoruz. İşte dedim ya, 70 tane deneme sınavı uygulandı öğrencilerimize ve her biri kendi bireysel farklılıklarına göre bazı stratejiler belirlediler. Biz o gün o stratejiye çok iyi güvenmelerini istiyoruz öncelikle ve hiç farklı bir şey yapmadan, yani o stratejinin çok da dışına çıkmadan aynı deneme sınavında neler yapıyorlarsa, o güne kadar nelere alıştılarsa ona devam etmelerini öncelikle gerçekten çok bunu önemsiyoruz. Biz bu okulumuzda öğrencilerimize bu sınav kaygısı grup rehberliği sürecinde birçok nefes egzersizi uygulattık ama bütün öğrencilerimiz YouTube'dan ya da farklı mecralardan, internetten bu tarz nefes egzersizlerine ulaşıp kendilerini rahatlatacak bu egzersizleri de gerçekleştirebilirler.
Yazıcı, sınavdan önceki gün öğrencilerin yeme içme rutinlerini değiştirmemeleri konusunda dikkat etmeleri gerektiğini söyleyerek son günü kendilerine ayırmaları gerektiğini söyledi.
Genel anlamda şey derler, sınavdan bir gün önce ders çalışılmaz gibi bir algı vardır ama öğrenciyi rahatlatacaksa bu, üstünden geçecekleri, kendilerini rahatlatmalarını sağlayacak bir sistem izleyebilirler ama bunun dışında mutlaka Kendilerini rahatlatacak, onlara iyi gelen insanlarla vakit geçirmelerini gerçekten önemsiyoruz. Farklı şeyler yedirme çabası çok fazladır sınavdan bir gün önce. Yine orada rutin zamanda yemedikleri hiçbir şey yememelerini, vücut sistemlerine bunları almamalarını öneriyoruz. Sınava girecekleri yeri mutlaka bir gün önceden gidip görmelerini öneriyoruz. Sınav giriş ve kimlik belgelerini yine bir gün öncesinden mutlaka hazırlasınlar ve gerçekten çok sağlam bir yere koysunlar. Kaygı yine çok önemli unsurlardan bir tanesi oluyor bir gün önce. Bunu hissetmelerinin çok normal olduğunu farkına varsınlar. Aa, bu duygu bana niye geldi değil de onu gerçekten karşılayıp onu yaşayıp tüketmeye çalışsınlar ve yine onlara iyi gelen insanlarla ettikleri sohbetlerle kendilerini rahatlatmaya çalışsınlar. İki şık arasında kalma gibi durumlarda biz biraz sakin kalıp biraz net düşünmelerini istiyoruz öğrencilerimizin ve o soruyu birazcık es geçmelerini, biraz daha sonra dönüp bakmalarını her zaman önerilerimizden bir tanesi oluyor. Hangi dersten öncelikle başlıyorlarsa. Çünkü bu genel anlamda işte şu dersten başlayın daha iyi olur gibi genel söylemler mevcuttur ama buna çok katılmıyorum. Her öğrenci çok farklıdır. Her öğrencinin stratejisi bu anlamda çok farklıdır. O yüzden bugüne kadar nasıl bir sistem izledilerse, ne oluşturdularsa sınav gününde mutlaka onu devam ettirmelerini öneriyoruz.